Sufi Allah'la konuşan insandır. Hiç oturup konuşmuyorsunuz mu öyle? Dertleşmiyorsunuz mu? Hiçbir şey olmasa da bugün ben sabah kalktım, kalkar kalkmaz başıma şu geldi, öğlendi bu oldu, şöyle oldu, böyle oldu, şu oldu, şu gitti. Hiçbir şey konuşmasan dahi onu konuş ya. Yalnız kalmıyor musun hiç? Tamam, yalnız kaldığında daha tatlı olur. Ara sıra bir de ağlarsın. Bir de dersin mesela şunu da yaptım, bunu yaptım, bunu yapamadım, bunu edemedim. Güzel olur. Ben şurada köşede ağladım, gelip gözyaşımı silmedin. Ben burada zorlandım, ben senden medet bekledim, imdat bekledim. Sen de mi beni yarı yolda koydun? Sen de mi beni gecenin karanlığında yapayalnız bıraktın? Ben şimdi nerelere gideyim, nerelere kafamı vurayım? Benim bu dünyada kafamı vuracak kocaman bir kaya da yok. Hangi yanardağı üfleyeyim de şimdi yanardağ patlasın diye. Oturacaksın, konuşacaksın, ne konuşmuyorsun ya? O böyle insana şey verir. Ayrı bir e, içinde derinlik verir. Alışkanlık gelir. Onun alışkanlık derken bakarsın böyle konuşunca ferahladın, için rahatladı, için genişledi. Döktün dökeceğini. Annene, babana, eşine, çoluğuna, çocuğuna dökemediğini ona döktün. Dök. Annen bıkar, baban bıkar. Evlensen adam bıkar. Çocuğun olsa çocuğun bıkar. Arkadaşın bıkar, dostun bıkar. Onları anlatırsan bırakıp giderler seni, aman bu çok dertliymiş derler. O yüzden kimselere anlatamazsın. O yüzden onunla dertleşeceksin. En güzeli o. Yaslayacaksın kafana ona, anlatacaksın, ağlayacaksın. Bakacaksın, oh, harika bir gece yaşayacaksın. Bazen çok daralırsan tuvalete at kendini, orada ağla. İş yerine, miş yerine, orada burada denk gelirse tuvalete atacaksın kendini. Ne oldu diyecekler, bir sancı girdi bir tarafıma diyeceksin. Sancı girdi bir tarafına. Nerene sancı girdiğini soracak değiller. İnsanın kalbine sancı girerse yaslanacağı yer orası. O yüzden ona soracağım. Diyeceksin ki bunca mükavematın içerisinde beni sevmişsin, yaratmışsın, rızıklandırdın, büyüttün, geliştirdin, genişlettin.
Bulacağım muhabbet edecek bir şey ya. Ne olacak ki? Hani sormuş ya Musa'ya, elindeki ne demiş? Ben bundan demiş hayvanlarıma yaprak demiş döküyorum. Bundan demiş işte yırtıcı hayvanlardan ondan sonra hayvanlarımı koruyorum, yaslanıyorum, dayanıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum demiş. Bu konuşmuş sonuçta. Yani sen onun asası kadar değil misin ya? Sen de konuş, ne olacak? O asasını anlatmış bu kadar. Sen kendini anlat, bir şey olmaz. Cevap onda ya. İnşallah.